Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz polimorfizm. Polimorfizmi super ve override parametreleri oluşturuyor. O yüzden bu videoda asıl öğreneceğimiz şey super ve override parametreleri. Ve yeni bir tane sınıf oluşturalım. Animal sınıfımız olsun. Bir tane daha sınıf oluşturalım. Şöyle bird olsun. Bir tane daha oluşturalım. Şöyle o da dog olsun. Bu videoda inheritance, yani bir önceki videoda öğrendiklerimizin üzerine koyarak gideceğiz. O yüzden o videoyu izlemediyseniz izlemeniz önemli. Şimdi şu sınıfı kalıtım olarak bird ve dog'a vereceğiz. O yüzden bunun önüne open parametresini koymamız gerekiyor. Şu şekilde animal diyelim. Gelip dog'a da animal diyelim. Tamam, şimdi gelelim animal sınıfında neyimiz olsun bizim? Bir tane değişkenimiz olsun. Değişkenimizin ismi ne bileyim food olsun. İlk değeri 0 olsun. Bir de bir tane de fonksiyonumuz olsun. Ne olsun bunun ismi de volume olsun. Şu şekilde println ile ekrana ne yazdırsın? Animal volume yazdırsın. Bakın ben şunları, şu food'u ve volume'ü bu kalıtım uyguladığım sınıflarda da kullanmak istersem şöyle bir şey yapabilirim. Gelirim buraya val food derim eşit, işte buradaki değeri bird 2 olabilir. Bakın bana hata verdi. Üstüne geliyorum. Ne dedi burada? Override yap dedi. Bir daha geldim. Burada da diyecek ki şunu open yap diyecek. Bakın open yapınca hata söndü. Demek ki neymiş? Tıpkı class'lar gibi değişkenleri ve birazdan fonksiyon da yapacağız. Bunları da open yapabiliyormuşuz. Open yapınca override ile birlikte bu class'ın içindeki işte fonksiyon olur, değişken olur. Bunları override ederek kalıtım uyguladığımız sınıfa alabiliyoruz. Aynısını fonksiyon için de oluşturalım. Override. Fonksiyon ismi neydi? Volume'dü. Fun. Tabi ters yaptım. Override fun volume. Şu şekilde süslü parantezleri de açalım. Gelip şuraya da tabii ki open yapmamız gerekecek. Evet, hata söndü. Şunların aynısını geliyorum. Köpek sınıfını da yapıştırıyorum. Şu 2 olmasın, 4 olsun bu sefer.
Tamam, çok güzel. Şimdi ne yaptık burada? Bu hayvan sınıfındaki volume'ü çalıştırdığımda animal volume yazdıracak. Şuradaki volume'ü çalıştırdığımda içi boş. Bu bird sınıfındaki volume'ü çalıştırırsam şu an bana bir şey yazdırmaz. İşte ben burada kendim bir şey yazdırabilirim. Println cik cik yazdırabilirim. Burada bunu yapalım. Dog sınıfında da ben istiyorum ki animal sınıfındaki içeriği yazdırsın. Bunu da super parametresiyle yapabilirim. Super nokta volume dediğimde ne yapar? Şu animal sınıfındaki içeriği yazdırır. Bunu main activity'de gelip şurada görelim. Bu arada şu super nokta volume override olan fonksiyon içinde kullanmak zorunda değiliz. Şurada başka bir fonksiyon oluşturup ne bileyim, köpek sınıfında mıyız şu an? Have diyelim. Şöyle super nokta volume diyelim. Şurayı silelim. Burası boş kalsın. Burada kullanalım. Gelelim buraya. Şimdi bir tane animal sınıfından nesne oluşturalım. Şöyle animal, bir tane kuş sınıfından nesne oluşturalım. Bir tane de köpek sınıfından nesne oluşturalım. Dog yazamadım. Şu şekilde, evet. Şimdi şöyle println'le öncelikle şöyle animal yazdıralım. Ayırt edebilelim çıktıları. Şöyle aynısını kuş ve köpek sınıfı içinde yapacağım. Şöyle bird, şuraya da dog yazacağım. Şimdi animal sınıfındaki nesneleri çağıralım. Neyimiz var bizim? Volume'ü çağırsak burada yeterli. Bird sınıfında da animal nokta volume var. Bunu çağıralım. Dog sınıfında da yine animal nokta volume. Ya da burada volume boştu, değil mi? Burada have'ı çağırabiliriz. Nerede have? Niye gelmedi? Dog nokta have. Muhtemelen başka animal yazdırmışım. Bakın, çünkü animal'dan çağırmışım. Şurada da animal yazdırmışım. Bird olacak. Tamam. Ne yaptık? Animal sınıfındaki volume'ü çağırdık. Bird sınıfındaki volume'ü çağırdık. Burada dog sınıfındaki have'ı çağırdık. Dog sınıfının have'ında ne yapıyorduk? Super kullanıyorduk. Burada override fun var. Burada da volume var. Tamam. Şöyle çalıştıralım.
Evet, şöyle logcat'e geliyoruz. Bakalım ne yazdırdı. Animal, animal volume. Tamam. Şu sınıf çağrıldı ve animal volume'ü çağırdı. Bird'de cik cik yazdırdı. Gelelim. Evet, bunu çağırmıştık. Volume'ü cik cik yazdırdı. Dog'da da animal volume yazdırdı. Bakın. Super nokta volume ne yaptı? Animal sınıfındaki volume'ü, volume fonksiyonun içeriğini bana yazdırmış oldu. Şurada println hav hav deseydim ve bunu çalıştırsaydım hav hav yazdırırdı. Bunu zaten şurada yaptık. Bakın, bird sınıfının volume'ünde cik cik yazdırdı. Evet. Burada sadece fonksiyonları mı alabiliriz? Hayır. Şöyle println super nokta food. Bakın, food'u çağırabiliriz. Bu sefer bize bakalım neyi verecek? Şuradaki 4'ü mü verecek? Yoksa nerede? Şuradaki 0'ı mı verecek? Onu bir görelim. Super'dan çağırdığım için 0 verecek. Çünkü super ile çağırdığımda animal sınıfındaki değerleri çağırdığını öğrenmiştik. Dolayısıyla onu çağırdı. Ama şurada mesela println içerisinde food deseydim ne yapacaktı? Şu 4'ü yazdıracaktı. Onu da hemen görelim. Volume çağırıyor muydum? Ben onu çağırmıyordum şeyde. Onu bird sınıfında yapsak daha iyi olur. Println food. Şöyle food diyelim. Dog'un volümünü şurada çalıştırmadığımız için o 4'ü yazdırmadı. Ama bird'ün volümünü burada çağırdığımız için şimdi ne yazdıracak? Hem cik cik yazdıracak hem de 2'yi yazdıracak. Bakın, cik cik ardından 2'yi yazdırdığını gördük. Evet. Override ve super metotları, parametreleri genel olarak bu şekildeydi. Override ile kalıtım aldığımız sınıftaki işte değişken olur veya fonksiyon olur. Onları kalıtım aldığımız sınıftan çağırıp uygulayabiliyoruz. Super'le de kalıtım aldığımız sınıftaki değerleri çağırabiliyoruz.